Merhaba arkadaşlar, ben Serif the Broker. Bugün çok önemli bir konumuz var. Dubai'ye neden yatırım yapmalıyız ve Dubai'de yatırım yapmanın avantajları. Önce en basic, en basit konudan bahsedeceğim. Güvenlik. Dubai dünyanın en güvenli şehri. Bu bir kere sizin ve ailenizle istediğiniz zaman tatile gidip mutlulukla yaşamanızı veya tam yıl yaşayacaksanız da rahatlıkla zaman geçirmenizi sağlıyor. Güvenlik neyi getiriyor? Google, Microsoft, işte Amazon, bunun gibi uluslararası firmaların Orta Doğu ve Asya'daki merkezlerini Dubai'ye yerleştirmelerini ve buraya getirecekleri C E O'ları ve alt yöneticilerin çok rahatlıkla kafalarında soru işareti olmadan yerleşmelerini sağlıyor. Bu da kira fiyatını artırıyor, emlak fiyatını artırıyor. Güvenlik hem güzel bir şey, gelir modeli. İkinci konu, güvenliği açtık, temizlik. Dubai yine aynı şekilde dünyanın en temiz şehri. Yerleri mopla siliyorlar. Her yeri elle temizliyorlar. Ve bunu her gün yapıyor. Buna bir yatırım yapıyorlar.
Yani karikatürize mi?
Gerçek. Yok.
Ben hiç mop görmedim orada. Mopu nereye siliyorlar?
Videolarımız var elimizde.
Bunun videosu var.
Elimizde video... Evet. Biz her sabah yürüyüş yapıyorduk. Şeyde, Downtown Boulevard'da. Her gün sabah sekizden önce yerleri mopla temizliyorlar. Ya ben size çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Şimdi kaldırımları mermer döşemişler. Taş falan değil, mermer döşemişler.
Granit abi.
E, mermerlerin bazılarının köşelerinde çatlaklar var ve bu çatlaklardan dolayı böyle elli metrekare, elli metrekare, yüz metrekare, yüz metrekare çevirip o çatlak olan yerleri sıfırdan tekrar yapıyorlar. Şimdi sıfırdan tekrar yaparken otuz kişi çalışıyor bu, bu arada o küçücük yenileme operasyonunda. Etrafı çevirdikleri inşaat var.
Tek çalışıyor.
Tabelalarını silen ayrı bir adam var.
<laughs> Öyle mi olur ya?
<laughs>
Çok fazla adam.
Yani Dubai'nin temizliğini böyle anlatıyor. Şaka gibi geliyor ama gidince gerçekten yaşıyorsunuz. Güvenlikten bahsettik, temizlikten bahsettik. Bunların ikisi hayat dinamiklerimizin baz ihtiyacı. Bundan sonra üçüncü yatırımı koruyan konu vergi. Dubai bir vergi cenneti. Aldığınız gayrimenkulle kira geliri elde ediyorsunuz. Elde ettiğiniz kiradan bir vergi vermiyorsunuz. Aldığınız gayrimenkul değerleniyor. Değerli bir şekilde satıyorsunuz. Yarattığınız değerden değer artış vergisi ödemiyorsunuz. Bu da tabii sizin rahatlıkla hiç düşünmeden yatırım yapmanıza bir sebep oluşturuyor. Güvenlik tamam. Temizlik tamam, vergi cenneti tamam. Peki daha ne istiyoruz? Dubai bütün aklınıza gelebilecek güzelliklerin toplanma merkezi. İtalya'da bir restoranı mı beğendiniz? O restoran büyük ihtimalle Dubai'de de açılmış. Dünyada gördükleri en iyi şeyleri, en iyi markaları, en iyi kıyafet zincirlerini, bunların hepsini getiriyorlar ve bunları tüketen bir insan topluluğu da bunlar yer aldığı için orada oluyor. Yani bunların hepsi Dubai'de toplanmış vaziyette. Bu da tabii bir bu lojistik lokasyon merkezinden bir değer artışı yaratıyor. Yani insanların sevdiği şeylerin hep bir arada olduğu bir merkez. Bu merkezde bir değer yaratıyor. Örneğin Burj Khalifa. Dünyanın en uzun binası. Belki orada yaşamak istemeyebilirsiniz ama Burj Khalifa'ya bakan manzarada bir dairede oturmak sizin için bir değer. Bu da tabii ki gayrimenkul fiyatının değerlenmesini sürekli artırıyor. Bunlardan bahset ve son olarak hava durumundan bahsetmek istiyorum. Dubai'de iki sezon var. Birisi yaz, bir de duble yaz. Yaz Gerçekten çok güzel. Kasım'la Mart ayı arasında biz Avrupa'da, işte Türkiye'de üşürken yaz ayları çok sıcak. Bu yüzden zaten Temmuz-Ağustos aylarında mutlaka Dubai'de yıllarca yaşayan insanlar terk ediyorlar. İki ay kaçtıkları bir dönem var. Ama ona rağmen Dubai'nin on iki sezon talebi var. Bu kadar vergi cenneti olan bir yerde, işte güzelliklerin olduğu bir noktada yazın dahi günlük kiralık olarak gayrimenkulünüzü çalıştırabilirsiniz. Yani Airbnb sektörü Dubai'de üç yüz altmış beş gün devam ediyor. Soğuk da olmadığı için gayet güzel. Benim Dubai'de yatırım konusunda aklıma gelen birincil maddeler bunlar. Ama sizin aklınıza gelen soru işaretleri varsa lütfen aşağıya yoruma yazmayı unutmayın. Bir sonraki video için de bize fikir olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.